Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi katmer yapıyorum. Gümüşhane yöresine ait. Su koydum içine, maya koydum, şey, tuz koydum. Şu anda biraz daha su koyuyorum. Yani iyi olsun diye. Sütünden de olur ama arkadaşlar biraz gevrek olur. Suyundan daha iyi oluyor da suyundan yapıyoruz. Çünkü ben sütünden biraz kuru oluyor. Gevrek yapıyor. Su daha yumuşak yapıyor. Bizim oralarda böyle sık sık yaparlar. Ben biraz fazla yapıyorum. Oldukça da biraz sulu yoğrulması gerekiyor ki. Daha ben biraz da arkadaşlar un koyayım. Biraz daha su koyacağım. Fazla mesarifli değil. Sadece su, biraz tuz, bir tatlı kaşığı da maya koyuyorum. O kadar yani. Fazla mesarifli değil ama pişirirken gene göstereceğim, açarken göstereceğim size. Tabi tereyağından biraz da sıvı yağ koyuyoruz. Çok güzel oluyorlar. Hamurunu çok güzel yoğuracaksınız ki hamurunuz güzel olduğu zaman katmerleriniz de yumuşak olur, daha güzel olur.
Şimdi böyle yoğurduk. Biraz daha beklemesi lazım. Bu yirmi dakika beklemesi gerekiyor. Ondan sonra yirmi dakika sonra tekrar bir daha yoğrulacak. Şimdi yapacağız. Top top yaparız, küp deriz ona. Dinlendikten sonra dinlensin ki daha rahat açılması gerekiyor. Ama iyice de hazırlanması gerekiyor.
Ben şimdi üç kilo undan yoğurdum. Dedim ya ben biraz fazla yapmak zorundayım. Ha, suyunu da üç kilo unlardan su kaldırırsa oradan koyabilirsiniz. Yani hamurun nezikliği de şöyle kulak memesi kadar yumuşak olsun ki açılması rahat olar. Ama iyice hazırlamak gerekiyor. Nereden hazırlarsanız, yani nereden yoğurursanız oradan hamurunuz, ekmekleriniz, hamurlarınız güzel olur. Hasılını aldı. Biraz koyacağız. Şimdi dinlendireceğiz hamurumuzu. Hamur elinize yapışmadığı zaman anlayın ki hamur oldu. Yani hasıllandı. Tam yoğruldu, anlayın ki. Bak hamur şu anda elimde hiç yapışmadı. Bu hamur şimdi güzel hazırlanmış oldu, yoğrulmuş oldu. Özlenmiş oldu.
Onun için çok güzel oluyor katmerleri. Bunu yoğurmak, fazla yoğurmak güzel yapıyor katmeri. Çok güzel yoğuracak. Şimdi biraz dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra açmaya başlayacağız. Allah izin ederse onu da size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben biraz tereyağı koyacağım. Yarım kilo kadar. Katmerin açıp yağlamam gerekiyor. Onun içine yağ gerekiyor. Biraz hamurum çok fazla yaptığım için yağı da fazla kullanıyorum. Bir bardak da zeytinyağı boşaltıyorum. İsterseniz iki bardak da zeytinyağı koyabilirsiniz. Ben şu anda bir bardak zeytinyağı koyuyorum. Tereyağını fazla koydum. Yağ biraz erisin. Ondan sonra hamurum dinlendi. Açmaya başlayacağım. Yağ biraz eriyecek. Yani hepten böyle erimeden tökülmez. Ama biraz yanmaya dönsün. Çok değil de hafif kırmızı pembelesin. Çok hafif. Şimdi ben şöyle unumu attım sofranın üstüne. Tekrar şuraya da tepsiye de biraz töktüm. Ama buraya yaptığım zaman buna koyacağım hamurumu. Şimdi ben biraz hamurdan biraz kesip alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hamuru şöyle bir toparlamam gerekiyor.
Toparladıktan sonra
Bismillah. Şöyle hamuru iyice biraz yumuşak yoğurmaz gerekiyor ki katmerleriniz de yumuşak olsun. Biraz un tenersiniz, hamur elinize yapışmasın. Biraz bıçağım da küçük. Arkadaşlar büyüğünü vermedi çocuklar, küçüklerini verdi. Şöyle. Ondan sonra şöyle yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra bekleyecek. Gene yarım saat kadar beklesin. Nereden beklerse o oradan güzel açılır hamur. Şöyle tepsime de koyayım da.
Hepsi aynı hem de dolsun. Ama bizim yuvarlamamız böyle, yani biz böyle yuvarlıyoruz. Biz annemizden, nenelerimizden böyle gördük, büyüklerimizden. Kimisi sofrada yuvarlıyor, biz böyle elimizde yuvarlıyoruz. Bak. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Ondan sonra açmaya başladık. Hamurumuz kırk dakika dinlendi. Şimdi merdaneden de açılıyor ama ben oklavayla açıyorum. Biraz da oklavamız kalın olsun. Daha rahat oluyor.
Tekrar ikinciyi açıyorum. Üçüncüyü açıyorum. Hamur dinlendiği zaman çok güzel açılıyor. Yani hamurunuzu dinlendirin, siz de yorulmayın. Zahmet çekmeyin. Ara ara da un atabilirsiniz.
Arkadaşlar tere, yufkayı güzelce açacaksınız. İpince açacaksınız. Tereyağını alıp güzelce her tarafını yağlayacaksınız. Yağladıktan sonra yufkanın sağını solunu güzelce yağlayacaksınız. Çünkü biraz yavan kalırsa, yağlı olmazsa birbirine yapışır, güzel olmaz. Her tarafı yağlansın ki güzel ola. Yani şimdi yufkayı havalandırıyoruz. Ondan sonra yanını yöresini tekrar bir daha düzeltiyoruz. Kalın yerler, ince yerleri düzeltiyoruz. Tekrar büküyoruz. Büktükten sonra hamurumuzu biraz daha böyle sofrada sallıyoruz. Hı. Ondan sonra güzelce büküyoruz artık. Bükeceğiz. Ondan sonra dinlemeye bırakacağız. O biraz dinlenecek böyle, yağını emecek. Şimdi bir tane daha açacağım sizler için. Gerisini hızlandıracağım, sizi fazla sıkmayayım diye.
Seyirciler, böyle sallamam, gözleri gözenekleri açılıyor diye onun için sallıyorum. Bir iki defa sallıyorum. Gözenekleri açılsın diye. Daha için hava alması için güzel oluyor öyle. Bir iki defa salladığım zaman güzel oluyor.
Arkadaşlar şu anda açtım. İçlerini yağladım. Tekrar büktüm. Dinlemeye bıraktım. Bıraktıktan sonra üzerlerini de örttüm ama şey kurumasın yüzleri diye. Tekrar şu anda açıyorum üzerlerini. Şuradan bir tane aldım. Açıyorum şu anda katmerimizi. İçi yağlı. Şimdi şu anda açtık. Bir tane daha açsam. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha açayım. Ondan sonra pişireceğim. Açayım, hazır olsunlar. Hemen atayım alayım. Çok da ince açmayın. Çok da kalın olmasın. Her şeyin aslında merdaneyle de açılıyor ama benim gerek yok yani merdaneye. Ben oklevim kalın olduğu için oklevim. Onun için şimdi arkadaşlar ateşin üstüne attım. Aygaz kısıyı da açtım. Şimdi şu anda çevirdim. Şöyle kaşık hiç vurmadan sadece şöyle yağlayacağız birazcık da. Yağlaya yağlaya pişirirsen daha güzel oluyor katmerimiz. Çok hem yumuşak oluyor hem daha güzel oluyor. Yalnız böyle arada bir sallayacaksınız yana. Salladıkça da hem kabarıyor hem de Güzel oluyor yani. Kabarması da güzel oluyor. Mesela kalınlığı böyle güzel. Çok da ince, ince de kurur. İnce güzel değil. Yani olmuyor incesi. Artık siz kendi tercih sizin. Tekrar ben buna bir yağ süreceğim bu yüzüne de. Güzel kızarması için. Yani kızardıkça yağlıya yağlıya kızarsanız daha daha iyi. Güzel olur. Tel tel olur. Daha güzel olur. Kaşığın böyle arkasıyla güzel güzel sürteceksiniz. Yani çok güzel oluyor. Yani yemesi çok değişik, çok güzel. Şimdi bu soyduğu zaman böyle silkelediğin zaman tel tel oluyor. Ama tabii içini güzel yapacaksınız oldukça. Arkadaşlar aslında bu sacda da çok güzel oluyor ama şu anda benim sacım olmadığı için ondan sonra tavada pişiriyorum. Ondan sonra bu açtığımızı tekrar tavaya koyuyoruz. Tavada da güzel oluyor, sacda da güzel oluyor ama aslında sacda daha çok güzel olması lazım. Güzel oluyor. Şöyle bir kontrol edeceğim. Bak nasıl kabarıyor şıkır şıkır. Yakın göstersene biraz. Hı hı. Şimdi ise kızardı. Tamam, pişti. Yani kısılı da oldu. İçi de güzel oldu. Şu anda şu, bismillah. Şu anda aldım. Arkadaşlar katmerlerimi pişirdim. Oldu. Katmerlerim çok güzel oldu. Böyle mesela çıtır çıtır. Mesela bak. Tel tel ince açtım. Tel tel. Tel tel oluyor. Çok güzel oldular. Çok güzel oldular. Tereyağından, zeytinyağından ilave ettim. Hamuru sıvık yoğurdum. Çok güzel oldular. Herkese tavsiye ederim. Herkes yapsın katmerlerimi. Afiyet olsun. Çocuklarıma da afiyet olsun. Katmerlerimi yaptım. Çok da zor değil arkadaşlar.